Sevgili izleyiciler, Ilgaz Belediye Başkanı Mehmet Öztürk yayın konuğumuz ve yine İstanbul'da olduğu gibi Çankırı'nın da tozunu, Ankara'nın da tozunu attırdı. Çok büyük bir stand alanında gerçekten Ilgaz'ı da çok güzel e, tanıtıyor. Tabii Çankırı'yı da çok güzel tanıtmış oluyor. Bu açıdan tebrik ediyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdiğiniz için eee Çankırı Postası ailesine teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çok var olun. Evet, nasıl gidiyor ee, Ilgaz standı? Bugün çok yoğun ilgi vardı. Ee, ikramlarınız da vardı. Vatandaşlar ne diyorlar? Ilgaz'la ilgili neler düşünüyorlar?
Şimdi biz tanıtım günlerinde, geçen yıl İstanbul'da birlikteydik. Bu sene de Ankara'da beşincisi düzenlenen tanıtım günlerindeyiz. Biz elimizden geldiği ölçüde Çankırı'yı ve Ilgaz'ı tanıtma adına her şeyi yapıyoruz. Biz e, satışla ön plana çıkmayıp tanıtımla ön plana çıkıyoruz.
Evet.
Yıldıztepe Kayak Merkezimizi, bungalovlarımızı, otellerimizi, kafelerimizi, yeni bünyemize kattığımız zipline'ımızı, kaytelimizi, Türkiye'nin en uzun zipline'ını e, belediye şirketi bünyesine dahil ettik. Biz bunları tanıtmaya, Ilgaz'ın doğal kültürel yapısını Ankara'daki hemşerilerimize ve Ankaralılara tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Tabii Ilgaz'ı tanımayan yoktur. Adına türküler yazılmış, şiirler e, söylenmiş, türküler okunmuş. Şimdi buranın da göz bebeği Yıldıztepe.
Evet.
Yıldıztepe tamamen tamam ordu, oldu artık. Biz her türlü yatırımını yaptık. Bundan sonra işte turist akınına uğrayacak diyeceğimiz günler ne zaman olacak?
Şimdi Ercan Bey, takdir edersiniz ki biz iki bin on dokuzda belediye başkanlığını aldıktan sonra buranın tahsisleri noktasında büyük bir çaba sarf ettik. Yani Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğü ve İçişleri Bakanlığı'na ait olan tesislerin tamamının tahsislerini Ilgaz Belediyesi'ne ait olan Doruk Ilgaz şirketine tahsislerini aldık. Birinci etap bunu başardık. İşletmeyi açtık. İşletmeyi yüzde yüz rantabl bir şekilde yürütemesek de orayı tanıtacak, ailelerin gelebileceği, her türlü aktivitenin yapılabileceği bir hale getirdik. Bu bizim istediğimiz ölçülerde değil. Bizim kaliteli yatak sayımız orada çok kısıtlı biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi en son imar planını onaylattık Allah'ın izniyle. dört yıllık bir uğraştan sonra. Tabii bunda Çankırı valilerimizin, genel sekreterlerimizin de bize çok büyük desteği oldu. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Şimdi imar planını onaylandıktan sonra ne olacak?
İşte o bizim orada kaliteli yatak, vilayet evi vasıtasıyla İçişleri Bakanlığı altmış tane lüks bungalov yapacak. Büyük toplantıların olabileceği toplantı salonları yapılacak. Günübirlik alanlar oluşturulacak. Macera parkı yapılacak. Mesela biz bu sene atla alakalı atlı kızak, fayton, e, at safari ve çocuklarımızı eğlendireceğimiz bir platform oluşturarak atçılığı bu kıştan itibaren başlıyor.
Başlıyor.
Şimdi Kuska aracılığıyla macera parkına büyük bir bütçe almıştık biliyorsunuz. İmar planını bekliyordu. Şimdi önümüzdeki yıl Allah'ın izniyle e, macera parkıyla yaz turizmini de alacağız. Zipline'ıyla, macera parkıyla, atıyla yazın da turist alabileceğiz. Çünkü vatandaş geliyor, bungalovlarımıza kalıyor, otelimize kalıyor. Sadece teleferiğe binmekle e, olmuyordu. Vatandaşı eğlendirebileceğimiz, müşterimize iyi hizmet edebileceğimiz bir ortam oluşturmamız gerekiyordu. Ve biz bunu adım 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 Ilgaz'da inşallah gerçekleştiriyoruz. Ben eminim ki iki bin yirmi yedi gibi böyle bir şey konuşmayacağız. Ilgaz artık e, herkese, her kesime, zenginine, fakirine, orta halli bir e, kayak sporunu yapanlara da hitap edebilecek. Zengin edemiyoruz şu anda. Biz hep gariban ve orta gelir seviyesine olana hitap ediyorduk. Ama kayak turizmi biliyorsunuz çok pahalı bir turizm olduğu için zenginleri buraya alamıyorduk. Hep Kartalkaya. Öyle yerlere kaçıyorduk ama şimdi kaliteli yatakla bunu da çözeceğiz inşallah.
Peki Ilgaz dediğimizde akla, Ilgaz'ın böyle gastronomi anlamında, yeme içme kültürü anlamında e, ne gelir? Doğasını biliyoruz. Yıldız Tepesi, Kırkpınar'ı ayrı bir cennet güzel.
Şimdi e, her e, tanıtım günlerinde olduğu gibi biz burada keşkek ve biliyorsunuz sarı kılçık pirincimiz var. Ve lahanamız bizim meşhurdur. Bunları burada sergiliyoruz.
Evet, e, rejiden de rica edelim. E, o görüntüler de var. E, pilav ikramından görüntüler. Onu da ekranlara vermiş olalım.
Şimdi biz e, tanıtım günlerinde sarı kılçık pirincin özelliği şu. Soğuk iklim pirinci. Bu pirinç e, Ilgaz Dağı'nı gören alanlarda yetişiyor, oluyor. Ve bizim iki bin dönüm bir çeltik ekim alanımız var. Ve şeker oranı yüzde on yedi. Yani bu diğer pirinçlere kıyasla üçte bir oranında. Yani şeker hastalarının yiyebileceği bir pirinç.
Evet.
Ve bizim bu ata tohumumuz. Yani ben de çeltik ekilen bir köyün çocuğuyum. E, dede tohumu.
Genetiği bozulmamış. E, bunu geliştirmek için şimdi bu Kızlar Yolu barajımızda sulama alanları genişledikçe biz de ekim alanlarımızı inşallah genişletip on bin dönüm, yirmi bin dönüm, elli bin dönüme kurşunluyla birlikte çıkartmak istiyoruz inşallah. İkinci konu bizim Hacı Hasan köyümüz vardı.
Lahanamız var.
Lahananın, yani Türkiye'de ben iddia ediyorum en büyük lahanaların yetiştiği bir bölge ve onlar da ata tohumu. Yani e, aroması farklı bir lahanamız. Şimdi burada herkese kozalak şurubumuzu ikram ediyoruz. Ilgaz'ın malum her tarafı çam, köknar, sarı çam ve kara çam ormanlarıyla kaplı.
Evet.
Bizim hanımlarımız artık bunu, ilk biz yaptık bunu. on yıldır hanımlarımız yapıyor ve şu anda internet üzerinden Türkiye'nin her yerine pazarlayabiliyorlar. Biz de bir kooperatif kurduk. Kadın kooperatifimiz Ilgaz'a özgü tatları internet üzerinden de artık alabiliyorlar.
Alabiliyorlar. Peki o adresi biliyor musunuz? Buradan duyuralım.
Vallahi şu anda adreslerini, web sayfalarını bilmiyorum adreslerini ama Ilgaz, e, kozalak şurubu yazdıkları zaman bile çıkıyor.
Evet. O şekilde.
O şekilde bile çıkıyor yani hemen satıcılar.
Vallahi e, tebrik ediyoruz. Bu arada Ilgaz'ın Ilgaz ormanlarında yaşayan bütün canlı hayvanlar da buraya tahnitlerini getirmişsiniz. O da ilgi görüyor sanırım.
Evet, e, şimdi o da şöyle, biz biliyorsunuz bir han yapımına başlıyoruz. Yerini aldık, projeleri bitti. Orada biz Yaban Hayatı Müzesi kuracağız. Ilgaz Dağı'nda yaşayan yetmişe yakın yaban hayvanı var. Bunların hepsinin tahnitlerini şu anda biriktirmeye başladık. Dedik ki bunu Ankaralılarla buluşturalım. E, takdir edersiniz ki buraya gelen yüz binlerin yüzde sekseni orada fotoğraf çektirmeden Ilgaz standına gelmeden gitmiyorlar.
Evet. Çok ilgi görüyor orası da.
Evet.
Onu da biz de şahit olduk. Tabii şimdi şeyi de sormak istiyorum. Altyapı çalışmalarınızı geçen de gezdirdiniz. Gerçekten Ilgaz'da yani e, bütün ara sokaklara kadar her yer parke yapılmış, yapılmaya da devam ediyor. Yani biz dolaştığımız zaman çok devasa, büyükçe bir alan gördük. E, bu kadar geniş bir alanda bu parke çalışması yapmak da kolay bir şey değil. Altyapı bitti, parke yol çalışmaları devam ediyor. Kent meydanı çalışmaları ne zaman start alacak?
Şimdi altyapı çalışmalarımızın biliyorsunuz iki bin on dokuzda çok hızlı bir şekilde başladık. Yaklaşık yirmi beş kilometre su, yirmi beş kilometre kanalizasyon ve e, bunda hiç mütevazı olmayacağım. Çankırı'nın bütün kazalarının yaptığı yol kadar yol yaptık. Elhamdülillah dört buçuk yılda. E, şimdi belediye başkanlığı Benim bir gönlümden Ilgaz'a yapacaklarım geçiyordu. Yoksa siz de beni tanıyorsunuz, Ilgaz da tanıyor. Bizim böyle bir şeye esasında ihtiyacı yok. Hayallerimizi gerçekleştireceğimiz ortam belediye başkanı olduğu için e, sizinle daha önce yaptığımız biz programda da demiştim ki ben iki dönem yaparım en fazla.
Evet, evet.
Şimdi biz ne yaptık?
Ama bağlayıcı da olmayın ya.
Yok yok.
<laughs> Sayın Başkan.
Yani bunda bir sıkıntı yok.
Evet.
Bağla halk eğer yani çok şey yaparsa derse ki ya sana çok ihtiyacımız var, eyvallah.
Devam et.
O baş, bakarız o gün düşünürüz ama ben şu anda yarım kalan projelerim var. Şimdi altyapıydı, taştı. Bizim daha üç yüz elli bin metrekare yola ihtiyacımız var. Ilgaz yirmi yedi buçuk kilometre kare üzerine oturmuş. Büyük bir ilçe. Yani oturumu büyük.
Evet.
Ilgaz'ın ismi büyük ama yedi bin dokuz yüz kişi yaşayanı var. Ilgaz'da yedi bin su abonesi var. yedi bin dokuz yüz kişi yaşıyor. İstanbul'da bizim otuz beş bin seçmenimiz var. Herkesin evi var, köyü var. Geliyor yazın on beş gün, yirmi gün.
Yazları geliyorlar.
Şimdi biz bunları mutlu edebilmek için çok güzel çalışmalar yaptık. Şu anda mesela Aquaparklı son sistem ısıtmalı bir havuzumuz yapılıyor. Aletli spor salonlu, kafesi, çocuk oyun alanı beş buçuk dönümün üzerine çok cix bir e, havuzumuz da yapıyoruz. Biz e, Ilgaz, Ilgazlar, İstanbul'da ve Ankara'da yaşayan Ilgazların Ilgaz'da rahat olabilmeleri için, torunlarını Ilgaz'a rahat getirebilmeleri için biz bu çalışmaları yapıyoruz. Şimdi torunlarını getiriyor Ilgaz'a, on beş günde de özleniyor Ilgaz'a alışsın torunları diye. Ama geliyor çocuklar bir şey bulamıyor, kafe yok. Bir etkinliği yok. Bak gençlik merkezini bitirdik, spor salonunu bitirdik, halı sahanın ikinci halı sahamızı bitirdik. Havuzumuz şimdi yüzde ellilerde inşallah önümüzdeki dönem hizmete geçecek. Biz tenis kortu bile yapıyoruz. Yani açık konuşayım, Ilgaz'da tenis oynamayı bilen yok. Ama biz diyoruz ki İstanbul'daki vatandaşlarımız geldiği zaman çocukları, torunları bundan faydalansın ve Ilgaz'da canları sıkılmasın. Mücadelemiz bu yönde. Şimdi bu entegre olayı var Yıldıztepe ile Ilgaz turizm. Ilgaz'dan gelen adamlar, turistler bir tane ekmek bile almıyor. Alışveriş yapmıyor. Neden almıyor? Yıldıztepe'ye geliyor, eğleniyor. Ilgaz'da entegre edeceğimiz hiçbir yer yok. Biz hamamı bitirdik. Tarihi bir hamamımız vardı. Çok güzel bir şekilde yaptık. Şimdi hanımızla yaptığımız zaman bunun içinde yöresel ürünler çarşımız olacak. Yöresel neyimiz varsa orada satılacak. Yaban hayatı müzemiz olacak. Yani gelen vatandaşımızı buyurun götürebileceğimiz bir alan oluşturmak için mücadele ediyoruz. Ve çok büyük uğraşlardan sonra yerinin kamulaştırmasını bitirdik.
Bayağı mücadele ettik bu konuda da. Şimdi belediye binamızın biliyorsun yıkım işi var. O bölgeyi komple beş bin beş yüz metrekare yıkacağız. İki kat otopark olacak, üzeri meydan olacak. En arkada belediye, meydanı kucaklayan bir belediye yapacağız inşallah. Bir ay içinde de yıkıma başlıyoruz.
Evet, buradan duyuralım.
Bunun müjdesini de buradan verelim.
Bir ay sonra belediye binası da Ziraat Bankası'nın olduğu binaya taşınıyor.
Ziraat Bankası'nı biz yani yaptıklarımızı unutuyoruz. Ziraat Bankası'nı almıştık devletten parayla.
Evet.
Güçlendirmesini yaptık. Belediyeye çevirdik artık. Belediye oraya taşınacak geçici bir süre. Bak meydan projesi bitince esas binamıza yine geçeceğiz.
Evet. Ve o binada size kalacak.
O bina zaten bizim. Aldık paramızla güçlendirmesini de yaptık.
Evet.
Biz e, Ercan Bey e, yetmiş yedi bin metrekare Ilgaz'da imarlı alan kazandırdık. Aynı bu başka bir şey. Kamulaştırdığımız yer yaklaşık sekiz bin metrekare merkezde. Yani bu hanın yeri ve belediyenin arkasındaki binaları kamulaştırdık, daireleri aldık. Şimdi bu işler öyle bizim bütçemizdeki belediyeler için kolay falan değil. Ama azimle, kararlılıkla bu işlerin üzerine gittik ve hiç mahkemesiz elhamdülillah hepsinin kamulaştırmasını yaptık. Tabii bunda bize destek veren halkımızın ve belediye meclis üyemize, üyelerimizin, özellikle onlardan Allah razı olsun. Hepsi destek oldu. Sonuna kadar mücadele ettik ve birlikte bunu başardık.
Evet, çok e, güzel işler yaptığınızı biliyoruz Ilgaz'da. O yüzden dolayı da başarılarınızın devamını diliyoruz.
Şimdi şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi herkes villalarının önüne begonit taş döşeyemiyor. Adam milyonlar harcıyor. Biz Ilgaz Çarşı Meydanı'nı begonitle döşedik komple. Ama altyapısını bitirdik. Kanalizasyonunu, su hattını, elektrik hattını, yağmur hattını, doğal gazını, o çarşıyı beş kere kazdık Ercan Bey. Kazdık, sonuca ulaştık. Şimdi elhamdülillah hepsi bitti. E, taşımızı döşedik, görselli olmuş oldu.
Asıl yatırımın, hizmetin büyüğü yerin altında değil mi?
Yerin altında tabii ki. Ama vatandaşımız tabii takdir edersiniz ki belediyecilikte o görünmez. Yani bir yere bir çiçek, bir gül dikersin onu görer veya bir ışıklandırırsın onu görer. Esas iş yer altında yaptığın hizmet esasında. Biz ikisini birlikte götürmeye çalışıyoruz ve götürüyoruz da.
Yani tebrik ediyoruz. Ben de gördüm, çok beğendim de. E, ellerinize sağlık, emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
E, son eklemek istediklerinizi de alalım.
Eklemek istediğim şu. Tanıtım günlerine geldik. Ilgaz'ımızı ve Çankırı'mızı en güzel şekilde tanıtmaya çalıştık. Il, Çankırı'nın vitrini Ilgaz.
Ona yakışır bir şekilde burada temsil ettik. Elhamdülillah gayet mutluyuz. Bunu siz de öyle düşünün veya vatandaşın öyle düşündüğünü ümit ediyorum. Biz gerekli tanıtımımızı Çankırı'da, Ankara'da, Çankırı'nın ve Ilgaz'ın tanıtımını en güzel şekilde yaptığımıza inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Ercan Bey, sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Ilgaz Belediye Başkanı Sayın Mehmet Öztürk yayın konuğumuzdu. Tanıtım günlerini anlattı, Ilgaz'daki değişimi anlattı. Röportajlarımız devam edecek, bizden ayrılmayın.